Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Illustrator eğitim setinin dördüncü dersine hoş geldiniz. Bu derste neler yapacağız biraz onlardan bahsedelim. Daha sonra dersimize geçeceğiz. Bugün Pathfinder yani yol bulucudan bahsedeceğiz ve onunla ilgili işlemler yapacağız. Transparency'den bahsedeceğiz. Modlardan biraz bahsedeceğiz. Onun işte Multiply, Darken gibi bazı modları var. Renk modları var. Onlardan bahsedeceğiz ve uygulamalarını yapacağız. Aynı şekilde gradient'ten bahsedeceğiz. Renkten renge kayma ya da geçiş diyebilirsiniz buna. Ondan bahsedeceğiz. Bu üçünden bahsettikten sonra bunların hepsinin karma yapabileceğimiz bir uygulama yapacağız. Ee, güzel olacak, keyifli olacak diye düşünüyorum. Hadi gelin başlayalım. Yapınca da çok zencivari oldu ama hadi gelin başlayalım. Geçtik. Evet, biliyorsunuz burası bizim illüstratörümüzün çalışma alanı. Hemen sağ tarafınızda bir Pathfinder olması lazım. Burada görürsünüz. Eğer bu kapalıysa şöyle kapatalım. Windows'tan geliyorsunuz. Ben mi göremedim? Heh, burada. Pathfinder'ı açıyorsunuz ve bu geliyor. Ben bunu şimdilik eski yerine alacağım. Elijah'ın yanına alacağım. Orada benim çalışma alanımı ben böyle düzenlediğim için bu şekilde yaptım. Pathfinder nedir ondan bahsedelim. Pathfinder yol bulucu. E, iki çizimi birleştirmeye, iki çizimi kesmeye, kesişim noktalarını bulmaya, üsttekini kesip oradan çıkartmaya yarıyor. Bunu böyle sözde anlatınca çok bir şey anlamayacaksınız ama bakın hadi biraz işlem yapalım. O zaman daha net göreceksiniz. Bir tane kare çizdim diyelim. İçine de şöyle bir siyah yaptık. Bir tane de yıldız çizelim. Onun da içini yeşil yaptık. Güzel mi? Güzel. Şu ikisini birlikte tutup stroke'larını da sildim. Şimdi Pathfinder'daki ilk aracımız Unite aracı. Unite aracı iki nesneyi birleştiren bir araç arkadaşlar. Yani bu farklı bir nesne. Bu farklı bir nesne. Getiriyoruz. Herhangi bir yere koyuyoruz. İkisini tutup Unite'e bastığımız zaman bakın birleşti. Tek bir nesne oldu. kontrol Z geri aldık. İstediğiniz herhangi bir yere koyabilirsiniz. Nereye koymak isterseniz orada birleştirir. Bakın. Gördünüz mü? Diğer aracımız ise üsttekini alttaki üsttekini bir bıçak olarak düşünün. Alttakini kesiyor. Aynı hamurda olduğu gibi bir hamur e, kalıbı düşünün. Hamura bastırdığınız zaman altını kesiyor ve kesip alıyor. Ve orada bir desen oluşuyor. Aynı mantık. Yani iki nesneyi seçtiğiniz zaman üstteki alttakini kesip kendini yok ediyor. Bakın şu şekilde. Gördünüz mü? Üçgenin bu tarafı yok oldu. Nesneyi bu şekilde kesti. Yani pet noktalarına kadar bakın.
Kesti ve kendini yok etti. Yine bunu istediğiniz herhangi bir noktadan yapabiliyorsunuz. Hatta tam ortasından yine yapabiliyorsunuz. Üçgenin, karenin ortasında bir yıldız kesmiş olduk. Diğeri ise kesişim noktaları arkadaşlar. Kesişim noktalarını size çıkartıyor. İki cismi seçtim ve kesişim noktası bu. Seçtiğim kesişim noktası bu. Yanındaki ise kesişim noktalarını çıkartıp cisimleri bırakıyor. Onu da göstereyim. Bakın kesişim noktasını bıraktı, çıkarttı. Orası boş. Bir şey yok içerisinde. Ama cisimler kaldı. Altındakisi, altındaki ise divide modu kesiyor. Ama nesneleri kaybetmiyor. Yani tüm e, stroke'lardan birer kesim yapıyor. Bakın aslında şu an üç tane farklı nesnemiz oluştu. Gördüğünüz gibi. Yine nereye koyarsanız onu kesecektir. Atıyorum tam ortasına koyduk. Kestim. Herhangi bir şey kaybolmadı ama bunu alıp şöyle çıkarttığım zaman bunun ortası boş artık. Bu şekilde. Bu da trim veriyor. Yine aynı şekilde ama şöyle diyeyim. Kesişim noktasını mesela e, karenin şeyle kenarıyla yıldızın işte belli bir kısmı dikey olarak kesiyor. Ama bundaki gibi, divide'daki gibi orayı üçüncü bir parça olarak vermiyor size. Bunu üsttekine ekliyor. Bakın aldım. Üste, üstteki ayrı, üstteki alttakini kesti ama üçüncü bir parça olarak bunu ayırmadı. Yani Pathfinder bu şekilde arkadaşlar. Ee, çalışma şekli de bu. Bunda neler yapılabilir? En, en basit bir şey yapalım. Mesela ne yapılabilir? Hmm, bakın. Bir yuvarlak çizdim. Bir tane bunun yanına kare çizeceğim. Yaşı bana yakın olan e, arkadaşlarım varsa bunu hemen anlayacaklardır. Bakın ne yapıyoruz şimdi. Şöyle şuna bir siyah vereyim ki ne olduğunu görebileyim. Tuttum bunu. Dedim ki üsttekini kaybet. Ve buna geldim. C M Y K seviyorum. Ben daha önce de söylemiştim. Aman tanrım. Pacman. Vıcık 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 vıcık. Böyle. Niye öyle bir şey yaptım? Saçmaladım bilmiyorum şu an. Ama çocukluğumun en sevdiğim oyunlarından biridir. Hop hemen bir tane Pac-Man'e göz ekledik. Gördüğünüz gibi. Hatta yemlerini de ekleyelim. Zaten bu şey tool'unu kullanmayı öğrenmiştik. Şöyle Pac-Man'in yemleri genelde sarıydı.
Şöyle Kontrol D ile, yani Kontrol Duplicate ile kopyalamayla bunu çoğaltabilirsiniz. Arkadaşlar Pacman gördüğünüz gibi. Yani e, Pathfinder'ı bu şekilde kullanabilirsiniz. E, şimdi size biraz Gradient'ten bahsedeceğim. Gradient nedir? Gradient renkler nasıl oluşuyor? Ondan bahsedeceğim. Hatta Pacman'imiz şöyle köşede kalsın. Biraz küçültelim sadece. Bu fazla büyük. Şöyle köşeyi küçültüp çalışma alanımıza koyalım. Şimdi gradient nedir? Gradient e, menüsü ya da aracı hemen Transparency'nin ve Stroke'un arasında bulunan bir araç. Eğer yoksa şöyle kapatalım. Windows'tan yine gradient ismini bulup açabilirsiniz. Şimdilik gradient'i ben şöyle alacağım. Gradient bize ne işe yarar? İki veya ikiden çok renk arasında geçiş yapmanızı sağlar ve bunu istediğiniz keskinlikte hatlarda geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Geniş bir kare çizerek göstereyim size bunu. Daha sonra nasıl kullanacağımızdan bahsederiz. Bakın. Geniş bir kare. Gradient'e tıkladım. Beyazdan siyaha aynı şu alanda olduğu gibi bize bir renk e, geçişi sağladı. Ben bunu nasıl kullanırım? Mesela istiyorum ki ben köşeleri daha koyu, ortası ise daha açık bir kırmızı istiyorum ben. Ne yapıyoruz? Rengimizi, rengimizi C M Y K alıyoruz. Bayrak kırmızısına verdik. Kopyaladığım alt tuşuyla hızlı bir işlem yapmak istediğim için geldim. Bayrak kırmızısına R'den biraz siyahlık ekleyebilirsiniz. Ya da C M Y K kullanabilirsiniz. Kendi tercihiniz. Gördüğünüz gibi bir geçiş efekti verdi. Ancak ben ne dedim? Köşelerden koyu, ortası yuvarlak şekilde daha açık bir ton istiyorum. Burada gradient'in modları var arkadaşlar. Bu şu lineer mod, yani belli bir düzlem üzerinde e, bu geçişi sağlıyorsunuz. Burada ise radyal mod var. Radyal moda tıkladığınız zaman objemizi seçelim. Bakın ortaya, yani bir rengi ortaya aldı. Ortasından belli bir e, dairesel hareketle geçiş efektini sağladı. Bu ise birçok farklı köşelerden renkleri seçip işte e, ona göre ayarlama yaptığımız mod. Ben şimdilik istediğim benim radyal moddu. Radyal modu aldım. Peki bunda farklı neler yapılabilir? İki renk mi? Biraz daha farklı renkler yapalım. Bakın. Size biraz bir e, metalik bir beyaz yapalım. Metalik bir gri yapalım. Hadi. Şöyle. Bunu C M Y K'ya alıyorum. Daha fazla, daha rahat çalışabilmek adına aslında kendim için. Çünkü ben C M Y K'ya benim özüm baskı geçmişte olduğu için öyle söyleyeyim. Yani Eğitimimin tamamı neredeyse küçüklüğümden beri matbaada geçtiği için baskı formatındaki renklere daha aşina, daha rahatım. Biliyorsunuz geçen derslerde de söz etmiştik. Baskı formatı renkleri C M Y K'ydı. O yüzden ben C M Y K'da çok daha rahat çalışıyorum. Şimdi iki tarafı da iki rengi de beyaz olan bir gradient açtık. O yüzden bir geçiş göremiyorsunuz. Ama şöyle çoğaltalım. Bakın alt tuşuyla bir tane çoğalttım. Bu gradientimi dedim ki sen gri ol. Bunu da dedim ki radyal, ay lineer. Bu da şöyle bir gri olsun. Şimdi metalin bir kısmı biraz daha açıktır, bir kısmı biraz daha koyudur. Aslında biz şu an onu yakalamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Gri'nin tonlarını vererek metalik bir ton oluşturmaya çalışıyoruz. Aslında şu anki yaptığımız olay tamamen bu. Bakın fark ettiyseniz birkaç tane gri'nin, sadece gri'nin tonlarından birkaç tane böyle yan yana koyarak sanki şu alana bir ışık yansıyormuş gibi veya şu alan biraz daha gölgede kalmış gibi bir efekt verdik. Bu tabi dik gözüktüğü için belki şöyle yaparsak, kırk beş derece yaparsak bunu şuradan aldığım açının kırk beşte gördüğünüz gibi sanki bir alüminyuma bakıyormuşuz gibi. Hatta bunu şöyle yapalım. Alalım bunu. Aynı e, gradient değerlerini stroke'a verelim. Stroke'unu da şöyle bir on beş yapalım. Şu an gördüğünüz bir alüminyum levha. Bakın. Çok basit size bunların stroke'ları olsun istemiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi burada sanki bir perçin atılmış gibi, bu alüminyum sanki bir perçin atılmış gibi bir görüntü verebildik. Gradient'in asıl amacı dediğim gibi seçeceğiniz renkler arasında bir geçiş sağlayabilmek. Şimdiye kadar iki renk denedik. Hadi gelin şöyle birkaç farklı renk deneyelim. Şunları attık veya şöyle hani bunu şöyle düşürdük diyelim. Şimdi başlayalım. Mavi olsun. Böyle olsun. Bu arada stroke'a veriyormuşuz. Şöyle yapalım. İşte sarısı olsun. Ne bileyim şurada biraz turuncu olsun. Şurada biraz yine ben stroke'da çalışıyorum. Niye böyle oldu? Şöyle. İşte burada biraz siyah olsun. Burada da Beyaz kalsın. Bakın gördüğünüz gibi aslında seçtiğim renkler arasında bir geçiş sağladık. Peki bu renklerin, seçtiğim bu renklerin keskinliğini nasıl ayarlıyorsunuz? Burada, şurada gördüğünüz, yukarıda gördüğünüz değerler var. Bakın ben bunu ne kadar yaklaştırırsam bir sonraki renge, bir sonraki renge geçişi o kadar sert oluyor. Ne kadar uzaklaştırırsam, uzaklaştırdığım taraftaki renk geçişi daha yumuşak, yakınlaştırdığım renk daha sert kalıyor. Bunun olayı da bu. Gördüğünüz gibi şöyle bakın, bunlar daha sert geçişler. Kapatıyorum. Zaten daha belli bir yerden sonra daha fazla kapatamıyorsunuz. En sert geçişi size sunuyor. Ee, bu şekilde geçişlerin yumuşaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Gradient de aslında bu şekilde çalışıyor. Şimdi size son olarak Transparency'den bahsedeceğim. Transparency'de belli modlar var. Darken, Multiply, Lighten Screen falan filan gibi belli modlar var. Ama ben bunu size örnek vererek hem de şimdiye kadar yaptığımız gradient ve işte şeyle adını siz getirin Pathfinder'la e, çalıştığımızı bir uygulama olsun diye farklı göstereceğim. Neler yapabiliriz bakalım. E, benim çok sevdiğim bir görsel e, tasarımsal bir şey var Multiply ile yaptığım. Onun için ne yapabilirim? Hemen şuradan size bakın. Şöyle bir bulut görseli bulalım. Bulut demeyelim, sky diyelim. Daha güzel olacaktır. Bize bir gökyüzü versin. Şimdi bakalım, şöyle mavimsi bulutlu bir gökyüzü istiyorum. Bol bulutlu olsun istiyorum. Arama araçlarımdan da şunu büyük olarak seçeyim. Şöyle yapalım. Bu da işimizi görür. Resmi kopyala dedim. Geldim buraya, aldım. Bunu tuttum. Object, Artboard, çalışma alanı, Fit to Select Art, yani çalışma alanı seçili objeye uyarla. Bakın çalışma alanı şu an seçtiğim objeye göre uyarlandı. Benim burada yaptığım kırmızılı bir gradient vardı. Bunu Arrange Bring to Front'tan yukarı aldım ve dedim ki bunu Align ile ortala çalışma alanını köşelerinden tutup bunu çalışma alanı boyutuna getirdim. Tabi bunu transform ile elle de yapabilirsiniz ama şu an bu bana daha uygun geldi. Tekrar bir ortalama yaptık. Ama bu benim kolayıma geldi. Olay bu. Şimdi gradientli bir zeminin altında bir bulut var. Peki bu transparency ne işe yarar? Hadi bakalım. Darken seçtiğim zaman kırmızı zemini şu buluttan bir tane de yanına kopyalayayım. Net olarak görebilirim.
Şöyle. Bakın kırmızı zemini koyu olan noktalarda daha çok vererek bu aslında yukarıdaki e, resmi, objeyi altındaki resme ya da objeye yediriyor renk olarak. Bir tür boyama işlemi gibi düşünebilirsiniz. Geziyoruz. Ben multiply'ı çok severim. Detaylar daha çok ortaya çıkar. Daha koyu bir tondur ama gördüğünüz gibi. İşte color burn var, biraz daha böyle ıı, renkleri çok fazla match eder. Lighting var. Lighting işte koyu alanlarda renkleri daha belli ederken açık alanda biraz daha az belli eder. Bu, bu, bu şekilde farklı farklı modları var. Ee, birçok alanda işinize yarıyor. Özellikle bunu şeyde e, Photoshop'ta daha çok kullanıyoruz. E, daha doğrusu ben daha çok kullanıyorum. Illustrator'da genelde vektörel çalıştığım için çok nadir kullanıyorum ama şu an ben size multiply ile bir işlem yapacağım. Bakın multiply bir gradientle multiply bir zemini altındaki buluta yedirdim. Şimdi biz ne öğrendik bugün? Pathfinder öğrendik. Bununla biz nasıl güzel bir hmm, zemin oluştururuz ona bakalım. Benim şurada logom vardı. Yan ekranımdan çektim. Siz göremediniz. Bilginiz olsun. Sizden gizli iş yaptım. Burada logom var. Logomu aldım. Buraya koydum. Bakın gördüğünüz gibi bunu tam beyaz yapalım logomuzu. Bu zeminde bile aslında güzel gözüküyor ama ben istiyorum ki logom altındaki zemin kırmızı zemin yerine onun da altındaki mavi zemini alsın. Ne yapmam lazım? Oluşturduğum gradientli zeminin içerisinde bir pencere açmam lazım. Tam olarak da logomun e, şeklinde. Nasıl yapabilirim? Tuttum logomu, bu zemini de tuttum ve dedim ki bunu kes. Gördüğünüz gibi üzerindekini kesip attı ve bana güzel bir işte e, tasarım alanı veya işte logomun e, penceresini açmış oldu. Ama fark ettim ki ben logomun penceresini açarken logomu ortalamamışım. Tuttum tekrar. Aldım ve logomdan bir pencere açtım. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı zemin üzerinde Pathfinder'la bir pencere açtım. Hadi buna şöyle yapalım. Bir de güzel bir slogan ekleyelim. Design your life dedik. Sanırım yazamadım. Evet. Şurada bir i unutmuşuz. Klavyemi değiştirdim. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyorum bu aralar. Buna güzel bir de font seçelim.
Çok tatlı oldu. Bunu da beyaz yaptık. Ee, bunu beyaz kalsın istiyorum ama düz kalsın istemiyorum. Biraz daha böyle kendimizden bir şeyler katalım. Evet. Gördüğünüz gibi kendimize aslında belki bir masaüstü zemini oluşturduk veya bir YouTube kapağı oluşturduk. Artık ne yapmak isterseniz bundan. Bugün neler öğrendik? Pathfinder'da neler yapabileceğimizi ve onun uygulamalarını öğrendik. Pacman çizdik. E, Gradient'i öğrendik. Gradient'in ne işe yaradığını, renkler arasında nasıl geçişler yaptığını öğrendik. Trancparency nedir? Ne işe yarar? Onu öğrendik. Ha, bu arada Transparency'den bir şey göstermeyi unuttum size. Bakın Transparency'nin yanında bir opacity e, değeri var. yüzde yüzlük. Bunu çektiğiniz zaman, mesela ona çektiğim zaman gördüğünüz gibi aynı zamanda zemine işlediğiniz rengin veya üst, üst katmanında opaklığını ya da saydamlığını art, azaltmış oluyorsunuz. Bakın seksen yaptım. doksanlı daha koyu. yüzde yüzde en yükseği. Bu şekilde dediğim gibi Transparency'de işte modları gördük. Multiply, Darken, Highlight, artık e, diğer tüm modları sayamayacağım. Onları gördük ve bunların uygulamalarını yaptık. Keyifli bir ders olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimizi de açalım sizden ricam. Ki bu şekilde bir sonraki derslerinde bildirimleri sizlere düşsün. Videoyu da beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.